Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Vex pick dedik. Bayağıdır Vex videomuz yok. Bu maç bir videoya girelim istedim. Banları görüyorsunuz. First pick'ten direkt Vex aldım. Normalde banlanıyor hero. Karşısı Graves ve Seraphine pick dedi. Graves jungle olabilir. Esnek pick attı. Seraphine'in de şu an nereye gideceği tam belli değil. Support da olabilir, mid'e de gidebilir. Sion top lane diye tahmin ediyorum. Lucian Nami bot lane'imiz var. Bot lane pick'imiz gayet kuvvetli. İyi oynandığında güçlü iki pick. Top'a Aatrox çektik. Aatrox da banlanan bir şampiyon. Güçlü bir hero. Jungle'a Ekko aldık. 2 AP, 2 AD var takımda. Bir de PL supportumuz var. Bizim takım fena olmadı. Ekko pick'i dışında gayet iyi bence. CC eksiğimiz var biraz. Onun dışında fena bir takım olmadık. Karşı Jungle Graves bu arada. Karşımızda Ahri olacak. Ahri Vex matchup'ı arkadaşlar. İyi oynayan kazanıyor. Vex bir tık daha güçlü olabilir. Ahri'ye karşı kazanabileceğimizi düşünüyorum koridoru. Caitlyn, Seraphine, herkeste kostüm var oyunda. Sion dışında bir de Lucian'da yokmuş. Aatrox'ta da yok. Top lane'lerde yok kostüm. <laughs> Graves jungle gank atamıyor kolay kolay ama takım fightlarında bayağı güçlü şampiyon. Sion tam bir kanser hero. Caitlyn focus atmak çok zor Caitlyn'e. Seraphine ultilerine dikkat etmemiz gerekiyor ve Ahri engage'ine özellikle. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz arkadaşlar. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu arada Vex videosu isteniyor arkadaşlar. Daha sık Vex videosu gelsin isteyenler yorumlarda belirtebilir bu düşüncesini. Dikkate alacağım. Vex nerf yiyene kadar oynanabilir ya. Şu anda meta pick arkadaşlar Vex çünkü. Şimdi Ahri'nin Q'ları dodge'luyoruz abi. W başladım. Oo, W'yu kaçırdık. W Ahri'yi tuttursaydım iyi olacaktı ama o minyondan bayağı hasar yedi zaten. Kaçacağım diye benden.
Oha, ilk kanı Sion aldı lan. Aatrox nasıl ölüyor Sion'a? Sion çok zayıf erken oyunda. Gel bakayım Ahri buraya. Bu sefer kaçamayacaksın bebeğim. Oo. Şimdi de Q'yu kaçırdık o Q'yu. Ama yine de kesmeyi başardım. Hayda, Grace nereden geldi? Flash attı Grace. Ahri'nin de flash'ı yok. Neyse ki Ahri'yi kestik. Grace de dönüş skorunu aldı benden. Bu arada Sion tekrar kesmiş Aatrox'u. Bu maçta neler oluyor böyle? Çok hızlı başladı maç lan. Oha, Caitlyn double mı attı? Abi şaka gibi ya. Bot ve top kaybetti. Biz kazandık ama rakip jungle geldi beni kesti. Yani oyun şu an kötü başladı bayağı bizim için. Graves ne ara o tarafa geçmiş onu da çözemedim. Bilerek sağ tarafa yakın oynadım. Ama oradan flash attı adam. Alt ormandan. Ahri'yi kesemedik. Base atmam gerekiyor. Ulan şurada bir bekleyeceğim. Arkadaşlar şu an bir şey deneyeceğim. 5 oldum. Yat oğlum aşağı Ahri. Abi şu olay. Rakip base attığımızı düşündü arkadaşlar. Biz 5 level olduk. Ultiyi tutturunca gerisi geliyor zaten. Şu an koridoru kazandım bu harekette. Zaten ilk kill'de de kazanmıştık ama Graves dönüş skorunu almıştı. Şimdi tam anlamıyla kazandık. O Ahri'nin mental çöktü arkadaşlar şu an bu kill'den sonra. Orada da bir can kaldım. Orada da bayağı tilt olmuştur. Şimdi de tamamen kapattık onun mentali. <laughs> Bu arada Ahri'nin o kostümü de bayağı hoşuma gidiyor. Şimdi Luden bitti. Base atıp o itemi hemen çekmem lazım. Ama önce burayı pushlamam gerekiyor.
Hemen base atalım. Luden'i çekelim. Luden bittikten sonra hero harbi canavara dönüşüyor ya. Çok saçma hasarlar çıkarabiliyoruz şu anda. Orada bir fight var. Yetişebilir miyim oraya? Hadi beni bekleyin. Oo, direkt öldü. Oy. Devam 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 devam. Sen de yat oğlum aşağı. Gel buna da girerim. Bir tur tanklasa kesip çıkarım bak. Bir tur tanklaması yetiyordu bana. Bir tur tanklasa flash'ım var ya, evet, keser çıkardım onu. Ejder çıkıyor. Şimdi Herald çıkıyor. Nereye oynayacağız? Aha, burada birini buldum. Şu an bayağı öne geçtim. Şu an var ya, vurduğumuz yerde gül biter arkadaşlar. Bakalım buraya bir face check gelecek mi Ahri'den? Oy, çok iyi kestik Ahri'yi. Şu an rakip eksik, hemen Ejder'e başlamamız lazım. Graves de burada. Burayı istiyorlar mı? Oy, çok iyi bubble. Devam devam devam. Çok iyi lan. Seni de keseceğim. Nerede o Caitlyn? Oynayabilir miyiz? Sion gelmiş buraya. Aatrox yok. Of, Nami'de kaldı kill. Zombiyi kesin abi. Şu zombiyi alın başımdan. Oo, burası çok fena. Ya at oğlum aşağı Ahri. Ahri var ya, öyle bir tilt oldu ki. Abi 8 killimiz oldu bir anda. Oyunu yok ediyoruz arkadaşlar. Bu Vex harbi deli dehşet bir çar ya. Çok hoşuma gidiyor oynamak. Şöyle bir 1100 gold Rabadon'u bekleyeceğim. Şapkayı da taktık kafaya. Şu an var ya, oyunun 5 dakika falan önünden gidiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Şu an vurduğumuzu yatırırız aşağı.
Top lane'de de tam bir kör dövüşü var abi. Bir o kesiyor, bir o kesiyor. Birlikte ölüyorlar falan. Top lane'de garip şeyler oluyor bu maç. Ama değişik bir maç. İki takım da iyi oynuyor. Geliyorum abi oraya. Yat oğlum aşağı. Gel bakayım buna. Gel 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 gel. Sion ulti açtı. Sion ulti açtı. Çık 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 çık. Sion her yerde ya. Çocuk nasıl oynuyor böyle, ben anlamadım ki. Oo, Graves geldi, ben öldüm. I'm dead guys. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Oha, bu hasarlar ne? Abi botu beşledi lan adamlar. Dörtlediler. Graves de Sion bayağı iyi oynuyor bu arada. İlk kuleyi aldı Aatrox bu sırada, gayet iyi. İyi, en azından iki tarafı da lose'lamıyoruz. O mid'i savunun abi ya. Verme o mid'e Ekko. Mid gitti. Çok kötü oldu. Mid kulenin düşmesi var ya, beni o kadar <clears throat> oyunumu o kadar etkiliyor ki anlatamam size. Ahri öldü zaten, atmayacağım ultiyi. Şu mid kuleyi açalım abi hemen. Ahri ölüyken. Ben aşağı mı oluyorum? İkisinin ortasından geçti ultim ya. Oha, Ekko yanlışlıkla ulti bastı, şaka gibi. <laughs> Lan Ekko. Yanlışlıkla E atacağım diye R'ye bastı muhtemelen. Yani 3. skill'e basacağına ultiye bastı. Misklik olur öyle şeyler arada. Siz yapmayın tabi ama. Şöyle roket kemer alacağım. Biraz mobility'ye ihtiyacım var arkadaşlar. Ahri E skill'i dodge'layabiliriz. Seraphine ultisi dodge'layabiliriz ve rakibi yakalayabiliriz falan. Zhonya daha iyi gidiyor aslında. İçeri girdiğinde Zhonya basmak Vex'te bayağı iyi oluyor ultiyle girip. Ama ben roket kemer tercih ediyorum arkadaşlar. Gel bakayım buraya, yakala bunları. Onları kesemeyeceğiz mi? Oo, kule var. Of, bir can kaçtı Cat'in.
Kes bunu da abi. Oyunu kazandığımız yer burası mı? Yat oğlum aşağı Graves. 10 kill olduk bir anda. Dakika 10, 10 killimiz var. Dakika başı bir kill ortalamayla oynuyoruz arkadaşlar. Bu da sağlam bir istatistik bu arada. Her dakika bir kill'e, her dakikaya bir kill sığdırmışız ortalama. Bayağı iyi. Tam bir kill canavarı ya Vex. Şu görüşe ben vurayım. Oha, öldü lan. Seraphine. Oy. Ultiyi kaçırdık. Devamı gelir mi buranın? Of, çok kötü yakalandım çarma. Roket kemeri basamadım. O çarmı yememem gerekiyordu. Burada dans ettik. Dansı kaybettik gibi oldu. Ya da kafa kafaya mı? Yok, onlarda da Caitlyn ölmüş. Birebir değişmişiz. Ama bizimkiler ölmeye devam mı ediyor? Hadi Aatrox. Hadi oğlum. O da öldü. Alev ejderi var. Alev'e yetişiyorum ben. Ulti ile gelirim oraya. Ölme. Eko'nun ölmemesi lazım ama. Ne yapıyorsunuz? O da öldü. Bu alevi alan oyunu kazanır mı? Sanki öyle görünüyor. Burada ward yok abi. Ben buradayım. Beni görmediler diye düşünüyorum. Umarım <laughs> görmemişlerdir. İki ADC de yok. Aha, Graves'i kes. Graves'i kes. Öyle artık. Şöyle bir yukarıya çıksam.
Oy burayı var ya çok ekstra oynadık. Oha, Caitlyn burada. Kesin o Caitlyn'i. Çok iyi. Oy, efsane bir fight. Ulan ne maç oluyor böyle ya. Rakip sağlam dans ediyor bizle var ya şu an. Fena bir dans var oyunda. Şimdi baron dansı olacak. Şu Blue'yu benim bir alayım abi hemen. Blue önemli. Şimdi skill spamlayabiliriz. Of, çok fena charm yedim. Yakalanırsam var ya çok kötü olur. Dikkatli oynamam lazım şu an. Gel bakayım buraya Ahri. At oğlum aşağı. Geliyorum ona. Oy, 3'te 3. Ama 4'te 4 gelmedi. Bir anda yok ettik yine rakibi. Bu Vex kimmiş böyle arkadaşlar? Bu Vex neler yapıyormuş böyle? O da öldü. Oyun biter. Gerçi ADC, APC doğuyor ama bak minyonları temizliyor Sion. İyi alın çıkın. Oyun bitmez. İyi almamız çok iyi oldu bu arada. Şu an yakaladığımızı ya alan hasarı böyle W 5 kişiye vurmaya çalışacağım fight'ta. Herkesi birden korkutursak fight'ta çok iş yapmış oluyoruz bu hero'yla. Ama tabii Caitlyn'e fokuslamam lazım. Öncelik Caitlyn'de yani. O Caitlyn'e bir inelim mi? O Caitlyn base attı. Bak rakibin red'i çıkıyor mesela. Orada bir pusu atsak çok iyi olurdu da takım çok ayrı oynuyor şu an.
Of. Gel bakayım buraya. Yat oğlum aşağı. Gel gel gel. Korkuttum onu. O da öldü. Sayona damage'imiz yetecek mi? Oha. Hasara bak çarın. Bu yeni bir de açtık. Ya at oğlum aşağı. Yok ediyoruz ya. 17 kilo oldum. O Grace beni kesebilir şu an. Manam yeter mi? Şu an komboya emin değilim. Ultiyi kaçırdık. Geri geri geri. Ulti tutsa keserdim onu da. Ultisi zor. Şu an var ya, Char harbiden yok ediyor çünkü çok öndeyim. Yani oyunun hep önünde ilerledik. Banshee çektim. Bu pasifine ihtiyacım var Banshee'nin. Bir skill engelleyebiliyoruz arkadaşlar. Ahri ve Seraphine olduğu için Banshee mantıklı şu an bu rakibe. O Graves'i kesmemiz lazım. Baron'u alacak. Baron'un daha canı çok. Nereye kaçtı lan bunlar? Base'e gittiler. Buraya gelirler mi? Yakala bu Graves'i. Seraphine gel oğlum buraya. Oy. Ölmeyeyim. Ve 20 kill arkadaşlar. Artı 20 kill olduk. Harbi efsanevi bir oyun oluyor. Ben gidene kadar maç bitecek gibi. Yürü bakayım Char.
Ben gelene kadar bitirmeyin lan maçı. Geliyorum. Ah be. Bitti oyun. Ve maçın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bayağı sağlam bir maç oldu. Bakalım ne kadar vurmuşuz. MVP bizde. Triple kill artı 20 kill 54K hasar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.